Her yıl bir gece çok konuşuluyor. New York'un kalbinde gerçekleşiyor bu gece. Kırmızı bir halı var ve milyonlarca dolarlık bir gece bu. Ee, ismi Met Gala. Met Gala aslında resmi olarak bir bağış etkinliği. Bu Met Metropolitan Müzesi, bu müzenin bir kostüm sergisi, kostüm enstitüsü var. Burada işte tarihi kıyafetler ve kostümler sergileniyor. Bu kostüm enstitüsüne fon sağlamak için düzenlenen bir gece bu. Ama açık konuşmak gerekirse bugün Met Gala kapitalist sistemin en ışıltılı vitrinlerinden birisi Met Gala. Bu galada modadan çok aslında para konuşuluyor, sanattan çok statü konuşuluyor, temadan çok markalar konuşuluyor ve kültürden çok, hani çok diyorlar ya işte bir kültürü temsil ediyor, işte şu temada böyle bir kültür vardı. Bundan çok kim içeride, kim bu galaya gidebiliyor ve kim dışarıda, işte kimler sadece izleyici olabiliyor. Ee, bunu, bunu, bu aslında Met Gala'nın tam olarak tanımı belki de. Şimdi bu videoda Met Gala'nın ilk günlerinden, yani ilk amacından bugüne nasıl geldiğini konuşacağız. Şimdi bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Eleanor Lambert adında bir kadın var. Bu kadın bu kostüm enstitüsüne fon, fon sağlamak için Met Gala isimli bir etkinlik başlatıyor. O yıllarda amacı çok basit. Fon sağlamak, yani kostümlerin işte oradaki o serginin devam edebilmesi için bir gelir kaynağı sağlamak. Bu kadın moda tarihine ilgi duyuyormuş ve o yıllarda şöyle yapmaya karar vermişti. Birkaç tane sosyetik arkadaşını çağıracak ve sade bir akşam yemeği yenecek ve orada bağış toplanacak. Ama burada mesela dikkat çekici bir şey var. İlgi haliyle bile aslında bu gala muhabbeti daha çok hani bu kültürü, yani oradaki o sergiyi, o kıyafetleri fonlamaktan çok işte kim bu sergiyi fonlayabilir etkinliğine dönüşüyor. İşte sosyetik arkadaşın, statü sahibi arkadaşlarını toplayıp hadi bunu bir gala haline getirelim hareketi oluyor. Ama şu anki geldiği nokta Met Gala'nın bence tamamen büyük bir sirk gibi düşünüyorum ben. Çünkü e, o zamanlar, yani ilk Met Gala fikri ortaya atıldığında ki bilet fiyatını söylüyorum size, elli dolar. Yalnızca elli dolar, elli dolarınız varsa veriyorsunuz ve bu yemeğe katılıyorsunuz. elli dolar bin dokuz yüz kırk sekiz yılı için muhtemelen çok büyük bir paraydı. Ama hiçbir para bence bugünkü çılgınlık kadar etmez yani o dönemde.
Yani dediğim gibi bu başlangıçta bir gösteriş yok aslında baktığınızda. Evet tamam, bir sınıfsal bir etkinlik var ortada ama bu denli bir gösteriş yok. Peki nasıl oluyor bu gösteriş? Şimdi Diana Vreeland diye bir kadın geliyor ve dönüşüm yaşanıyor. Şimdi bin dokuz yüz yetmişlerde bu Diana galaya bir teatral bir ruh katıyor ve temaları getiriyor. Temalar gelince ünlüler geliyor, kostümler geliyor ve her şey artık daha göz alıcı bir hale geliyor. Ama bu dönüşümün de gerisinde bir şey var. Estetik bir sınıf silahına dönüşüyor aslında, estetiği belli bir sınıf sahipleniyor ve bunu da size gösteriyorlar. Şimdi ünlüleri çağırıyor bu Diana Gala'ya artık, işte sadece sosyete değil de daha ünlü sınıfta işte medyatik kişiler kim? Andy Warhol mesela, Elizabeth Taylor, Elton John, Cher gibi isimler bu galaya katılıyor. Ve diyorlar ki ha işte her kesimden insanı çağırıyoruz, işte kültürel, işte kapsayıcıyız biz falan gibi. E, aslında muhtemelen kimsenin de umrunda değildi o dönemde. Yine bugün daha çok konuşuluyor bu kavramlar ama e, gala o zamanlarda sadece işte daha çok medyatikleşsin, daha çok ismi duyulsun ve daha böyle özel, biricik bir etkinliğe dönüşsün deniyor. Her yıl bir konsept belirliyorlar ve bu konsepte göre işte kıyafetler ve kostümler giymesi gerekiyor davetlilerin. Bu noktadan sonra da başlıyor, kimse işte kültürel arka planı konuşmuyor, temalar geliyor ama neden geliyor bunu konuşmuyorlar çünkü kimsenin umurunda değil açıkçası. Sadece ne kadar şık bir şekilde sunuluyor bu tema, işte ne kadar işte markalı kıyafetlerdir, yok bilmem nelerdir. Arkadaki tema böyle silinip gidiyor o anda. Hani bu yıl içinde aynı şey geçerli. Aa işte ne kadar çok kötü gözüküyor falan bilmem ne, bir sürü Reels ve işte TikTok izledim. Ama kimse şeyin farkında değil. Aslında hani oradaki kültürde ne anlatılmaya, ne aktarılmaya çalışılıyor değil de aa işte bu, bu kültürü yansıtamamış ama bu yansıtmış. Birazcık işte bu sohbet çok böyle ne diyeyim, ee, derinliksiz bir yerde kalıyor. Şimdi üçüncü kısma geldik. Güç ve merkez dedim bu kısma da Anna Wintour çağı. Ben bu kadını sevmiyorum. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ve ben bu kadını hiç sevmiyorum.
Ama bu sevmemezliğimi bir kenara bırakarak ve aslında onu da açıklayacağım neden sevmediğimi şimdi bakalım. bin dokuz yüz doksan beş yılında Vogue dergisinin baş editörü Anna Wintour oluyor ve bu galanın kontrolünü eline alıyor. Şimdi, e, Vogue çok büyük bir oluşumun başı. Condé Nast diye bir şirketler grubu var ve Vogue da bu şirketler grubunun bir parçası. Anna Wintour da ayrıcalıklı bir kadın. Bakın, İngiltere'de üst sınıftan doğmuş. Yani zaten halihazırda ailesi bu sektörün içinde olan bir insan. Bazıları Anna Wintour'a baktığında böyle inanılmaz unik bir başarı hikayesi görüyor ama, e, bu şeye benziyor. Hani diyorlar ya işte mesela bir girişim olsun, işte ben, e, ne diyeyim böcek sepetini kurdum. Şimdi ben bu böcek sepetini yani anlatıyorlar ya işte nasıl kurdum, işte gece gündüz çalıştım, bilmem ne yaptım, işte böcek sepeti için en özel böcekleri buldum. Ee, ama işte sonra sermayemi buldum falan. E, sermayeni nereden buldun diyorlar, işte babam da vardı ya da annem de vardı ya da ailem de vardı, onlar destekledi. Şimdi bunda yanlış bir şey yok, insanların ailesi kişilere destek olabilir ama şimdi buradaki ayrıcalığı da fark etmeniz lazım. Ondan bahsediyorum. Ya o yüzden zaten bu kadının arkasında böyle bir oluşum vardı. Çok unik değil bu kadının başarısı. Yani benzersiz, eşsiz değil. Neyse, bu kontrolü eline alıyor ve birden Met Gala'da şöyle bir dönüşüm yaşanıyor. İşte daha rafine, steril, işte böyle bir ayrıcalık dünyası haline getiriyor Met Gala'yı. E, bilet fiyatları otuz bin dolardan yetmiş beş bin dolara yükseliyor. Yani basitçesi şunu diyor, hani biletle de gelme, hani sen de gelme, bütün herkes için değil bu, yalnızca benim seçtiğim insanlar için demeye çalışıyor Anna Wintour. Davet listesi, kişisel bağlar, işte ne bileyim P R stratejileri, halkla ilişkiler stratejileri yani ve medyatiklik üzerinden şekilleniyor. Ama işte önemli olan bir noktada da ücret değil, sizin o listeye girip giremediğiniz, kim olursanız olun hiçbir şey fark etmiyor. Ve şöyle de bir sıkıntı var şimdi. Anna Wintour bir tasarımcı değil, bir, e, designer değil, bir moda duayeni değil. Ama modayı kontrol eden çok büyük bir isim. Sözünün dışında hiçbir şeyin geçmemesi, E, bu kapsayıcı değil, sınırlayıcı bir olay. Ve hani şimdi bunlardan bahsediyorum ya, etkinlik neye dönüştü işte, parasını veren büyük moda devleri kendi işte elbiselerini işte çok ünlü insanların üzerine giydirip gösterip sergiliyorlar. Bir bağış etkinliğiydi bu. Yani ne oldu bu etkinliğe? Hani yoksa biz hani şey mi veriyoruz bu insanlar, işte evet bu senenin en ünlülerinden biri olarak senin buraya gelme hakkın vardı. İşte senin statün artık bu Met Gala'ya ya davetlilerin arasına girebildin. Hani şey diyorlar insanlar artık, işte ilk Met Gala'sına şu zaman gidebilmişti falan. Böyle çok çirkin ve saçma sapan bir şey. Ve mesela beni sinir eden başka bir nokta. Şimdi iki bin on dörtte bu enstitünün adını Met Metropolitan Müzesi Kostüm Enstitüsü'nün adının Anna Wintour Costume Center olarak değiştirmişler. Şimdi ne oldu? Ya bu kadın tarihçi değil, hiçbir şey değil. Bu kadın bir gazeteci. Ama hani şey diyebilirsiniz, evet işte çok fazla fon sağladı, işte çok fazla para kazandırdı falan ama şu, şu, şu anda kimse o kostümleri konuşmuyor. Bütün dünya işte dün gerçekleşen o kırmızı halı şovunu konuşuyor. Bu da amacından çok saptırılmış bir şey. Ee, şimdi temalara da bir bakalım. Son olarak şimdi iki bin on üçte punk teması getirmişler, tamam mı? Chaos to Couture diye bir tema. Ee, şimdi sisteme bir başkaldırı ya punk, punk şarkı mesela e, Green Day falan vardır. Hani yeni nesil punk belki bilirsiniz. Sex Pistols vardır İngiltere'de, e, en baş gruplar ve punk aslında sistemi de böyle eleştiren bir şey. Mesela Green Day'in bir şarkısı var, American Idiot diye. Bu sistem eleştirisi aslında punk'ın ortaya çıktığı nokta. Özellikle Sex Pistols'un şarkılarına bakın. Queen ile ilgili bir İngiltere'de çıkan bir grup ve orada Queen ile ilgili God Save the Queen miydi şarkının adı, hatırlamıyorum ama hani tamamen o sistem karşıtı bir görüşü var punk'ın. Ama iki bin on üçte punk burada zenginlerin işte size tekrar punk tanıttığı bir etkinlik oluyor. Hani çok e, sinir bozucu bir şey bu. Sonra iki bin on sekizde Heaven the Bodies diye bir e, şey yapmışlar tema. Burada da işte Katolik, Katoliklik ve ikonografiyi kullanıyorlar, tamam mı?
Şimdi burada Vatikan'da destek vermiş ve cübbe falan göndermiş sanırım insanlar giyinsinler diye. Ama burada da çok eleştiri almışlar. İşte din niye bu şekilde kullanılıyor? Çünkü Rihanna'nın çok meşhur bir görüntüsü varmış. O görüntüde hani, hani neden dini bu şekilde e, lanse ediyoruz ki diye bir tartışma dönmüş. Sonra iki bin on beşte China Through the Looking Glass diye bir etkinlik, yani bir tema belirlemişler ama şimdi burada da eleştiriler aslında şuradan geliyor. Ee, oryantalizm yaptıkları konusunda bir eleştiri alıyorlar. Yani e, egzotikleştirme diyorlar ya, Batı'nın gözünden Doğu'nun görünmesi. İşte bu da nasıl görünüyor? Aa işte çok egzotikler, farklılar, hani e, bizim gibi değilsiniz ama farklısınız ve bu çok da güzel bir bakış açısı değil bu arada, daha aşağı görüp e, çünkü böyle temel şeyler var mesela, işte biz daha bilime ve eğitime yatkınken siz daha vahşi ve egzotiksiniz gibi bir e, şeyi var, buradan çıkıyor. Çok çok basitleştirmek gerekirse. Şimdi insanlar bunu eleştiriyorlar. E, bu temada da hani e, siz Asya'yı çok egzotik bir oryantalist bir perspektiften e, bakmışsınız diye eleştirilmişler bayağı. Sonra iki bin yirmi birde In America diye bir tema belirliyorlar ve burada da Ocasio-Cortez vardı. Bu dönemde çok meşhurdu bu kadın Amerika'da, Sol Bar diye hatırlamıyorum. Şey diye bir elbise giymişti, zenginleri vergilendir. Şimdi burada da yine etkinlikle eleştirildi bu elbise, çünkü hani etkinlik dünyanın en pahalı etkinliklerinden biri ve bu pahalı etkinlikte sen gidip zengin vergilendir mi diyorsun? O da bir tuhaf yani. O zaman hani belki de şey gibi bir amacı mı vardı? Hani oradaki zenginlere bunu göstermek ama kimsenin umrunda değil ya. Hemen sonra after partisine katılıp dağılıyorlar. İşte bundan bahsediyorum. Çok çirkin bir noktada e, bu gala. Şimdi son olarak Black Dandyism. Şimdi bakın, Black Dandyism de nedir? İşte burada e, biliyorsunuz ki Amerika'da siyahi insan popülasyonu çok fazla ve sadece Amerika'da da değil. Şimdi bu siyahi insanlara böyle daha aşağı, böyle kötü bir muamele yaptığı için Amerikalılar, onlar da zamanla işte bunu protesto etmek için Amerikalıların ve aristokratların, zenginlerin giydiği yani böyle bir takım elbiseler işte böyle bir görüntü yakalıyorlar ama bunu kendi tarzlarına uyduruyorlar. Şimdi buna Black Dandyism diyor zaten, dandy böyle şey gibi, züppe gibi bir anlamı var. Onlar da bu e, işte aristokrat estetiğini alıp aslında kendi tarzlarını uyarlayıp bir tür protesto haline getirmişler. Şimdi bu tema iyi güzel, hani evet kapsayıcı bir tema olabilir. Ama şimdi şöyle bir şey var. Anna Wintour'la ilgili geçtiğimiz yıllarda bir haber çıktı. Bu habere göre de şöyle söylüyorlar. Vogue'da siyahi bir çalışanın işinde yükselmesi ve daha üst kademelere gelmesi beyaz bir çalışana göre daha zormuş. Mesela böyle bir tartışma çıkmıştı. Şimdi ben bu kadının sonra açıklama yapıp işte evet kabul ediyorum ve özür diliyorum tarzı bir açıklaması var ama yani hiç umrunda değil bu gerçekten, o bütün siyahlar umrunda değil, zengin siyahlar umrunda bence. O yüzden mesela bu seneki işte Black Dandyism'deki temanın ayrıca sunucularından biri mesela Lewis Hamilton'dı ve diğer siyahi işte sanatçılar falan. Lewis Hamilton da bir Formula bir e, sürücü pilot. Oradan onu seçmiş. Yani bilmiyorum ya. Kadın tam bir pazarlama dehası, yani tam bir halkla ilişkiler, pazarlama, işte bir ürünü nasıl zenginleştirip satabilirsin, tam bir deha yani. Ama işte temsil ettiği şey ve yapmaya çalıştığı şey beni rahatsız ediyor. Ben sevmiyorum ve bana bu çok e, lame, yüzeysel geliyor. Son olarak iki bin yirmi dörtte mesela örneğin insanlar şöyle bir hareket yapmışlar. Block, Blockout iki bin yirmi dörtte e, Gazze'de işte bu Filistin-İsrail çatışmasında Gazze'deki insanların e, o çaresizliklerinin e, daha görünür olmasını istemişler ve demişler ki hani buradaki ünlüler buna sessiz kaldılar ve burada Met Gala'ya katılmayı tercih ettiler. Hani o zaman e, bunu protesto etmeliyiz diyerek hani ünlü insanların işte onun hesaplarını engelleme, onlara etkileşim kazandırmama gibi bir protesto da yapılmış örneğin. Met Gala bugün çok e, büyük bir ekonomik araç aslına baktığınızda. iki bin yirmi dörtte markalar için yaratılan medya etkisi tam bir nokta dört milyar dolar, Super Bowl'un neredeyse iki katı. Yani sadece moda markaları yok bu arada, mücevher firmaları da var. Dikkat ettiyseniz insanların her yanı devasa elmaslarla dolu. Şimdi bu elmaslara da kim sahip, o elmas madenlerini kim işletiyor, nereden bulunuyor, bunlara girmeyeceğim.
Ama açık, açık yani bence. E, moda evleri için çok önemli bir etkinlik. Markaların kendini tanıtma fırsatı, işte TikTok fenomenleri, Hollywood yıldızları, herkesi davet ediyorlar. Ve kimse, yani kimse o bağışla ne yapılıyor, nereye gidiyor, o sergi nasıl işliyor, işte neyi gösteriyor, kimsenin umurunda değil bu. Yani çünkü ben serginin tanıtıldığını görmüyorum. Sadece moda firmalarının tanıtıldığını görüyorum. Aslında bu bir sergi, biliyorsunuz değil mi? Bir sergi var arka planda baktığınızda. E, Metropolitan Müzesi'nde mesela şu an gidip size Black Dandyism sergisini ve e, bu temadaki işte neleri topladılar onları görebilirsiniz. Ama muhtemelen bunu çoğu insan bile bilmiyordu yani. Çünkü böyle bir sadece parti gibi. Sonuç olarak sonuca gelelim. Bugün kültürü temsil eden değil de kültürü kodlayan bir yapı bence. Ee, sadece o kimlik, o kimliği yani giyebildiğiniz derecede ölçülebiliyor. Ve işte zenginliğin böyle çok teatralize edilmesi, işte bu büyük büyük kıyafetlerdir. Yok işte em, Kim Kardashian'ın em, Marilyn Monroe elbisesine zorla sıkışmasıdır falan, böyle abuk subuk, bilmiyorum, çok saçma sapan etkinlik. Evet, bugünkü videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu konuşmak istedim. Şu sıralar böyle gündemi yakalayıp oradan içerik çıkarmayı seviyorum açıkçası. Bence iyi oluyor ama şey de vardı, yorumlar, yorumları e, okuyorum. Orada şey var, sohbet videosu isteyen bir izleyicimiz var, çekeceğim. Ama böyle onu daha güzel bir ortamda çekmek istiyorum. Hani yaz geliyor, parklar, bahçeler cıvıl cıvıl, belki gidip hani orada bir video çekmek istiyorum açıkçası. O yüzden biraz bekletiyorum. Ama sohbet videosunu da çekmek istiyorum tabii ki. Evet, videoyu beğendiyseniz, sevdiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.